Tamam canım, tamam. Anne, biraz çorba içer misin? İyi hissedeceksin. Bunca günden beri hiçbir şey yemedin, zayıflayacaksın ama.
Ölmeme izin ver. Ölmek istiyorum.
Ben Bahtiyar'ı gidip çağırayım, seni hastaneye götüreceğiz.
Hayır, hayır, çağırma. Hayırsız. Zavallı kız kardeşini hiç umursamıyor. Beni neden umursasın ki?
Anne, anne su iç. Hadi al su iç. Boğazın kurumuş.
Benim burada kalbim acıyor. Hiç kimsenin umurunda değil. Canım kızım Kiran hapishanede ölüyor. Ben de şimdi evimde son nefesimi veriyorum. Hiç kimse ona yardım etmiyor. Halime, lütfen kızımı bağışla.
Evet. Evet. Ama anne. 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 Bahtiyar. Anne. Bahtiyar.
Üzgünüm, artık yaşamıyor.
Anne. Anne. Anne kalk lütfen. Bizi nasıl bırakırsın anne? Lütfen kalk. Anne uyan hadi lütfen. Anne kalk lütfen. Anne. Anne.
Dün akşam Neval'e evlerine ne şekilde gelin gittiğimi anlattılar. Bütün geçmişimi ortaya döktüler. Kız bütün hikayeyi öğrendi. Resmen dalga geçtiler. O kadar utandım ki kimsenin yüzüne bakamam.
Cehenneme gitsinler. Hepsinin tek tek öldüğünü görmek istiyorum. Sen de hiç canını sıkma. Ben onlara vereceğim dersi iyi biliyorum. Benim adım Nusret Ara. Beni tanımıyorlar. İmkansızı bile başarabilirim ben.
Annenin birdenbire aramızdan ayrılmasına üzüldüm. Bence daha vakti gelmemişti. Ama kızının üzüntüsü onu vaktinden önce aldı.
Gözü açık gitti amca. Senden özür dilemek istedi. Çok utandı. Ama ömrü vefa etmedi.
Güçlü ol oğlum. Yaşadığın üzüntü ve acıyı anlayabiliyorum. Bazen kelimeler bizim çektiğimiz acıları izah etmeye yetmez. Biliyorum. Kiran annesine de çok üzüntü yaşattı. İşte bu yüzden vefat etti.
Amca, lütfen beni affet. Benim ailemi, benim kız kardeşimi, ölen annemi affet. Size çok fazla acı verdik çünkü. Affet bizi.
Hey dur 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 oğlum, hayır böyle yapma. Sizi affediyoruz.
Bırakın bugün konuşayım. Konuşursam, sizden özür dilersem annemin ruhu huzur bulabilir. Yaşadığım kayıp için elimden bir şey gelmez ama beni affetmeni istiyorum.
Bak oğlum, seni affediyorum. Anneni de affediyorum. Olanlarda senin bir suçun yoktu.
Vardı amca. Kiran'ı düzeltmek için, yanlışlarını söylemek için, insanları aldatmamasını sağlamak için o kadar fırsatımız vardı ki, Kiran'ı düzeltmek için, ona yaptığı yanlışları anlatmak için, aldatmamasını sağlamak için. Ama işte o zamanlar bunu düşünemedim ben. Allah kimseye böyle kardeş vermesin. O bizi herkesin önünde rezil etti ve kimsenin yüzüne bakamaz hale geldik.
Bahtiyar abi ne diyorsun? Yapma böyle. Biz anneni affettik. Gönülden affettik.
Evet oğlum. Anneni yürekten affediyoruz. Hiçbir şikayetimiz yok. Sonuçta hayatta ne hata yaptıysa hepsini kendine yaptı.
Güçlü ol oğlum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.